Yuh yani, bu kadar zil sesine bile uyanmıyorsun. Ambulans sireni taktır o zaman Mazhar. Tabii horultusundan zil sesini bile duyamıyor ki. Mazhar! Mazhar kalk artık. Mazhar! Ya demek uyuyorsun ha? Görürsün sen şimdi.
Kanka! Kanka açsana şu kapıyı ya. Kanka! Kanka aç şu kapıyı hadi. Ee, Tamam, tamam te teslim oluyorum. Haklarımı biliyorum. Bana avukatımı bulun yeter. Hey, aman be Ruhsar, senin bu sabah şakaların yüzünden bir sabah ölerek uyanacağım ya. Ruh, sen beni öbür tarafta bir manavla mı aldatıyorsun?
Hadi be.
Kız haline baksana, gazinolardaki yanar döner meyve tabağına dönmüşsün.
Sen benim meyvelerimle uğraşacaksın da git de şu kapına bak. Alacaklılar geldi galiba. Hadi koş.
Oh, oh, oh. Ne var ya sabah sabah? Neredesin be oğlum?
Yani Cleo'da şoförün zilini bile bu kadar çalmadım ha. Zile basa basa parmağım uyuştu vallahi.
Abartma lan, abartma. Ne iş? Pazarlamacı gazeteciliğe mi başladın?
Ne pazarlamacısı be oğlum. Bunlar benim evin eşyaları.
Ne?
İki aydır para alamıyoruz ya.
Ne?
E bunların senetlerini ödeyemedim. Senetleri ödeyemeyince de...
Ha, önce protesto, sonra da icra takibi değil mi?
Sen nereden biliyorsun?
Salak, genelde öyle olur da oradan biliyorum.
Şimdi de bunları saklamanı istiyor herhalde.
Şimdi de bunları saklamanı istiyorum kanka. Eğer bana bir şey olursa kaset ve C D'lerini bu müzik setinde dinler, yemeklerini de bu tencerelerde yaparsın. Çeliktir ha.
Çelik mi? E, o zaman şarkı da söylüyordur kanka. Ah Çelik ah, ah Müfit ah.
Aman dalga geçme be kanka. Ya biliyorsun durumu. Beş paramız yok. Ajansla işler çok kötü. Sen de espri yapıyorsun.
Ajansta işler gerçekten kötü ama bu boyutlara vardığını doğrusu tahmin etmiyordum. Eyvah!
Eyvah!
Haciz memurları geldi.
Haciz memurları geldi.
Ee, kanka açmazsak kapıyı kırma yetkileri var. Mecburen açacağız.
Açacağız. Ama önce kaçacağız. Dur bakalım.
Bence bu saatte gelse gelse Menkıbe ile Firdevs gelmiştir.
Ha, ha, tamam tamam güzel, sen mutfağa saklan. Ruhsar sen de sakin ol tamam mı? Sana değil be, gir gir saklan.
Valide Sultan geldi.
Biz geldik.
Ee, tecrübe konuşuyor. Televolecilerin Sibel Can'ın peşinden ayrılmadıkları gibi bunlar da Mazharcığımın peşinden ayrılmıyorlar. Mazharcan.
Aa, aa, Müfit Bey, nasılsınız?
Ha, neyse bari, Müfit buradaymış. Az önce bizim Firdevs yanlışlıkla senin zilini tam on kere çaldı da.
Ay ne yapayım anne? Bilerek mi çaldım aşk olsun? Alt tarafı abimin eviyle karıştırdım.
Şimdi sen birazdan benim tarafımdan bir karıştırılacaksın. Çek çek. He, hadi kanka ben hazırlanayım da bir an önce çıkalım.
Ha, bence de bence de.
Ah, bence de hayat.
Bak, e, budur Müfit Bey oğlum, yani sevgili Müfit Bey oğlum.
Sen benim minik kuşumun en yakın kanka arkadaşı sayılırsın.
Anne, e, zaten kanka demek en yakın arkadaş demek.
Sen sus bakayım, öyle her şeye karışma ha.
Ay Allah'ım Allah'ım, gelinlik çağına gelmiş bir kız böyle durup dururken azarlanmaz ki.
Merak etme sevgili görümcem. Bir iki sene içinde hayırlısıyla gelinlik çağını atlatıp evde kalmış kız kurusu çağına gireceksin.
Bilirsin seni ne kadar çok severim Müfit Bey oğlum. Şu bizim Mazhar'a söylesen de Reyhan'ı bir daha düşünse. Bu devirde ondan iyisini bulamayız vallahi.
Menkıbe Hanım teyze, ben de sizi çok severim ama yani ben böyle işlerden hiç anlamam.
Doğru. Anlasaydınız kendinize bulurdunuz zaten bir tane. Ama bakın Müfit Bey, eğer sizin işiniz başınızdan aşkınsa ben size uygun bir eş bulabilirim.
Uğraş uğraş, belki kakalarsın kendini.
Aslında Müfit Bey, kısmetinizi böyle uzaklarda aramanıza da hiç gerek yok. Belki de şans ayağınıza kadar gelmiştir. Bu kısmeti tepmeyin Müfit Bey.
Şimdi ben seni bir tepeceğim. Vallahi katır tepmişten beter olacaksın. Ay sus biraz. Ah benim aslanlar aslanı, yakışıklı, selvi boylu Müfit Bey oğlum. Hani diyorum ki şu Reyhan konusunu sen de Mazhar'a biraz işlesen, e vallahi bu iş tamam olacak.
Sevgili Menkıbe Hanım teyze, güzel teyzeciğim, yani benim işlerim zaten kötü. Ya bir de Reyhan'la uğraşamam doğrusu.
Kanka, kanka hadi çıkalım, hadi çıkalım, hadi çıkalım, hadi çıkalım.
Ay, hoşçakalın Müfit Bey. Hayırlı işler. Ben sizi geçeyim.
Size de.
Ben sizi geçeyim. Görüşürüz Müfit Bey.
Firdevs, dün gece rüyamda minik kuşumu damat olmuş gördüm. Reyhan'la evlenmişti. Reyhan'ın üzerinde de çok güzel bir gelinlik vardı.
Rüyalar tersine çıkar derler Menkıbe Hanım. Bilmiyor muydun yoksa? Mazhar'ı size kaptıracak göz var mı ben?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El